Aslında evet hissiyatını dile diye. Var mı onun da bir hissiyat? Vardır. Çünkü bu mevcudat, gördüğün, gör, evet bu toprak, şu gördüğümüz taşlar cansız gibi evet, cansız gibi görünen varlıkların hepsinin bir tesbihatı, zikri vardır. Ne tezarru ediyor? Diyor ki, Ya Rabbi artık o müminin ruhunu kabzettin. Kıyamete kadar o mümin, evet buralarda yani daha önce de sağlığındaki do, dolaşıp seni zikir ve tesbih ediyor. Bakın zikir tesbih ediyordu. E bundan sonra seni zikredecek tabii ki başka kullarım var ama o kişi zikri, zikir ve tesbih edecek.
Allah Allah.
Onun için bu gezilen mekanlar, dağlar, taşlar böyle tazarruda bulunuyor. Mümin kardeşlerim, ne diyorum size? İşte o şekilde yaşayan arkamızdan dağların, taşların da evet, tazarruda bulunduğu şahsiyetlerden olmaya gayret edelim.
Amin.
Biz hep gerimizde bıraktığımız büyük şahsiyetlerden bahsediyoruz. Tabii ki elzemdir. Ama biz de onlar gibi olmaya niyet edelim. Taklit etmeye ulaşalım. Hiç olmazsa onların yolunda olalım. Ki onlar bizi kucaklarlar.
Amin. Amin.
Şefaatleri içerisine alırlar. Bizi evet manen kuşaklarlar ve bağırlarına basarlar. Biz görmüyoruz, bilmiyoruz ama şurada neler oldu görenlerden eylesin inşallah Rabbim.
Amin.
Bunu diyorum. Diyorum ki ondan sonra burada bir hizmet verildi. Yani anlatmak için söylüyorum. Methu sena etmek için değil. Ya bu hizmet burada yüz kalitede verilmiş ise bazı sebeplerden dolayı bu yarı yarıya düşmüş. Nedir diyeceksin hocam? Bak siz bu konuşmalardan istifade ettiniz. Oradaki mümine kardeşlerimiz, ihvan kardeşlerimiz bunu duymadı. E, banttan dinle olabilir. Ama bir canlı yayında dinlemek, onların da bu manevi havayı koklamaları istenir. Onun için biraz organize bozukluğundan benim söylediğimi şikayet, başa kalkma şeklinde de almayınız. Fakat diyorum ki lütfen bir olalım da iyi organize olalım. Burada ne aksam lazımdır? Bu Avrupalıların bu şekilde <clears throat> yani düzenlemelerine hayranız. Niye biz olmayalım? Bizim onlardan geri kalan tarafımız yok. Bak ileri olan özelliğimiz de var. Bir yere vardığınız zaman bakıyorsunuz daha önce düşünmüşler, planlamışlar. Nereye nereye koyacak? Masa mı, sandalye mi, mikrofon? Hepsi hazır. Gelince tıkır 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 başlar, öyle biter. Burada niye olmasın? Ya bu hizmetin kalitesini daha verimli hale getirmek için. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Ve yani evlendiğiniz takdirde dininizi ikmal edersiniz. Onları emanet olarak Hazreti Allah sizin nikahınızı tevdi etmiştir. Şimdi şöyle şikayet etseler bana, Biz hocam bundan, bu şeyden istifade edemedik. Bizi kenara mı, ötelediniz mi, itelediniz mi deseler hakikaten ben bir cevap veremem. Huzurlarınızda onun için o kardeşlerimizin af diliyorum. Ama yani yapacak istiyorsak, yapmak istiyorsak bir olayı kalitesini düşürmeyelim. Yüz ise yüz olsun, yüzde ellilere kırklara aşağı çekmeyelim inşallah. Yani gelecek toplantılarımızda veya başka şekilde bir araya geldiğiniz zaman daha önce düzenlensin. Ben şuradan söylüyorum. Mesela bu ses aksamı ile ilgili hususlar bir arkadaşımız, iki arkadaşımız üzerine alsın. Yetkilidir herkes, tabii vardır. Herkesin bir kabiliyeti var. Bir araya gelin, bunu da halledin, çözelim. Diyelim ki diğer ikramlar için olan şeyi iki üç arkadaşım eline alsın. Hep hizmeti diğerinden beklemek ki böyle yaparsak hem ecir ve sevap kazanırsınız. Sevgili Peygamberimizin de methu senasına nail olursunuz. Nedir o? Seyyidül kavm hadimi. Bir milletin efendisi ona hizmet edendir. Bu mutluluğa herkes herhalde zannediyorum ki ermek ister. Ama her zaman ben olmak, ben bu mutluluğa ermek istiyorum yerine nöbet değişimi yapmak suretiyle birisi bir toplantı o, o sorumluluğu alır. Hem bu bizi inkişaf ettirir, geliştirir inşallah. Benim söylediklerim herhalde faydalıdır kanaatindeyim. İnşallah bundan sonraki programımızda, programları bunları da nazarı dikkate alalım. Evet, bize dinimiz İslam, beş vakit namazda nizam intizamı, vakit israfını, ondan sonra kalite israfını e, önlemek için, yani önlüyor bunlarla beraber. Bundan sonraki programımızı ben e, tekrar size duyurayım. Arkada, arkadaşımız eğer şey varsa, noksanlık varsa oradan ikaz etsin. Herhalde yemek yenilecek bir ikram vardır. Ondan sonra zamanımız da daralıyor. Ee, dörde kadar bir zamanımız var. Çay, işte arada konuşabildiğimiz kadar işte bir ara bir e, birbirle konuşma, hal hatır sorma gibi bir şey. Ondan sonra dörtte burada inşallah çıkacağız. Ve Asos var biliyorsun. Tekrar etmeyin. Başta da söyledim. Tabii oraya e, herkes davetlidir. Zaten sizin yolunuzun da üzerinde giderken orada da herhalde bir ikram olacaktı. Hem siz oranın üyelerisiniz. Orada iki bin sekiz yılında açılacak hizmete dahilsiniz. Bir haftalık, dört günlük bilemiyorum bildiğim kadarıyla. on yıl müddetle o bilgileri arkadaşlardan alırsınız. Ee, e, hem o yeri de görürsünüz. Ve yani aynel yakin olur bu görüşünüz. Asos'un e, ikramından da istifade ederiz. Orada da güzel bir şekilde vedalaşılırız. E, ve böylece Tekrar yakın zamanda bir araya gelmek ümit ve arzusuyla, dualarla, efendim, eğer ki cesetler bir araya gelmemiş olsa bile ruhlar, kalpler bir olsun. Söylediğimiz gibi onu atom bile e, sindiremez. Evet, şimdi bir hususla bitirmek istiyorum. Ruhlar bir araya gelirse, ruhlar bir olursa, evet, uzakların da, yani tabii ki uzaklar manası kalmaz tam demiyorum da ifademde zorluk var biraz. Yani o zaman bu irtibat, bağlılık devamlı olur. Şimdi bakınız, sıcaktır ve e, keseceğim hemen konuşmam ama e, büyüklerden bir zat, şu anda getiremedim ismini. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hacca gidiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ziyaret ediyor. Oraya varınca cezbeleniyor. Kendinden geçiyor. Yani parmaklıklara tutunuyor. Şöyle diyor. Fi haletil bu'di kunti ursiluha. Ey Allah'ın peygamberi, uzakta iken, senden uzak kaldığım zamanlarda seninle selamlaşırdım, ruhlarımız bir arada olurdu. Birlik beraberlik içerisinde olurdu. Bu hal bizden, benden hiç eksik olmadı. Ruhlar beraberdi uzaktayken. Ama şu anda geldim, senin huzurundayım. Şu demir parmaklıklar bana mani oluyor. Senin elini öpmek istiyorum. Femdud yedeke tahzi biha şefeti. Uzakta iken ruhlar haz alıyordu, manevi e, lezzetlere gark oluyordu. Şu anda geldim, cesetler hazır olmuş. Dudağım da bu manevi hazdan zevk almak istiyor. Ne olur ey Allah'ın Resulü, bu parmaklıklar mani oluyor bana. Ee, yani bundan nasipsiz mi buradan gideceğim? Femdud yedeke tahzi biha şefeti. Elini uzat da ondan sonra senin mübarek elini öpeyim diye içten bir temenni ve tazarruda bulunuyor. Yani inanırsınız inanmazsınız, kabul edersiniz etmez ama ben kabul ediyorum. Bu manevi bir haldır. Evet olur. Peygamberimizin de mucizesidir. O şahsın da kerametidir. Ravza-i Mutahhara'dan mübarek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek elleri uzandı. Ahmed er-Rufai Hazretleri. Dudaklarıyla Evet. Ve dudakları, vücudu, hazır olan vücudu bu manevi hazı tattı. Ondan sonra tekrar eski durumuna avdet etti. Oradan manevi sarhoşluk içerisinde uzun müddet kaldı. Ve tabi ondan sonraki ayrıldı gitti. Yani burada söylemek istediğim şey şu, uzaktan da insanın ruhları peygamberlerle de olur, evet, sev, sevdikleriyle olur. Çünkü ruh, ruhun e, şeysine dur demek mümkün değildir. Bunu da hatırlatıyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.